Muhterem Müslümanlar, zikir sadece tesbihle yapılmaz. Burada aldanmayalım, nefsimiz bizi kandırmasın. Zikir tesbihle yapılır ama sadece onunla yapılmaz. Sen paranı sayarken besmeleyi çekiyorsun. Ama başına musibet geldiğinde Allah'ı niye hatırlamıyorsun? Eyvah yıkıldık, kahrolduk, perişan olduk diye ahlanıp vahlanmanın ne anlamı var? Hayrı da yaratan, şerri de yaratan Allah değil miydi? Öyle iman etmemiş miydik? Amentü de öyle söylememiş miydik? Hayrihi ve şerrihi dememiş miydik? Onun için muhterem Müslümanlar, nasıl ki dara düştüğümüzde Allah'ı hatırlıyoruz, bollukta da Allah'ı hatırlamamız lazım. Çünkü Müslüman budur. Dar, darlıkta da, bollukta da, genişlikte de, darlıkta da Allah'ı hatırlar Müslüman. Biz de öyle olalım aziz kardeşlerim. Ve devamında Cenab-ı Allah buyuruyor ki, bedenin ibadetini söyledim, nefsin ibadetini söyleyeyim. Dilinkini söyledim, zikir dedim. Nefsin de ibadeti var. Nefsimiz değil mi? Biz bir beden ve bir nefisten oluşuyoruz. Bir de ruhumuz var. Muhterem Müslümanlar, peki nefsin ibadeti nedir? Nefsin ibadeti onun heva ve hevesine uymadan onu Allah'ın emrettiği şekilde terbiye, tezkiye etmek demektir. Zikir tokmağıyla ibadet, helal, haram çizgisine riayet ederek onu terbiye etmek demektir. Muhterem Müslümanlar, bir de kalbin ibadeti var diyor Allah dostları. Kalbin ibadeti nedir? Kalbin içinden Allah ve sevgisi dışındaki her şeyi çıkarıp atmaktır. Sür ağyarı dilden ta tecelli ede hak, padişah konmaz saraya, hane mamur olmadan demişler. Saray döşenip donatılmadan nasıl ki padişah oraya gelip oturmaz, bu gönül sarayı da inşa edilmeden, donatılmadan Allah gelip buraya oturmaz. Sen bir gelini bir eve götürürken o evin her şeyini düzenlemeye çalışıyorsun. Kapısını, penceresini, perdesini, mutfak takımını, oturma grubunu, efendim yatak odasını, her şeyini, bir ampulü bile eksik değil, bir avizesi bile eksik değil. Niye? Buraya gelin gelecek. Her şeyi düzenliyorsun. Ya bir insan kadar Allah bir şey hak etmiyor mu? Allah diyor ki evini donatma diyor. Ben senden kalbini donatmanı istiyorum diyor. Çünkü Allah'ın evi Müslümanın kalbi. Burayı donatalım. Burayı güzelleştirelim. Hocam burası ne ile güzelleşecek derseniz Allah onu da söylüyor. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Dikkat edin ey inananlar. Kalpler Allah'ı anmakla huzur bulur. Bura Allah'ın zikriyle huzur bulacak.